Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok değişik bir video ile karşınızdayız. Bugün evimizde yaşlı bir tane nineyi misafir edeceğiz. Ama içeride çok ses var. Önce gideyim onları biraz susturayım. Çünkü yaşlı teyzemiz biraz huysuz. Bir şey söyleyebilir miyim? Evde yaşlı teyze var diyorum. Nine var evde, nine.
Ne ninesi ya?
Bildiğin nine var. Şu yaptığınız seslere bak.
Anneanneme mi diyorsunuz siz bunu?
Hayır tabii ki de. Gülhan teyze yaşlı mı? Şimdi gelirse görürsünüz. Bak ses yapmayın. Lütfen yapmayın. Emir, balonlu falan oynamıyoruz. Yaşlı nine gelecek diyorum sana. Sessiz olun. Oturun burada güzelce. Size gelsin masal falan anlatır, tamam mı? Gel Dur, geliyor mu yoksa?
Geliyor mu?
Nine.
Bir dakika.
Nineciğim.
Nine hazırlanıyor şu an.
Nine bize şey yapar mısın? Ee, çocuklar seni bekliyorlar. Masal anlatır mısın bize?
Dur çocuğum, inek sağıyorum.
İnek ne işi var burada? Nine ne yapıyorsun?
İnek sağıyorum diyor. Ee, nine. Heh, hoş geldin nine. <laughs> Nineciğim gel. Üçünü de oturttum <laughs> buraya.
Ayağa kalkın büyük kalkın. Kalk.
Büyüğünüz geldi. Herkes elini öpsün ninenin.
İlk Efe öpsün.
Evet. Önce alnına koydun. Önce ha.
Kafam karıştı.
Ön, bir daha kalk bak kızlar böyle şeylere.
Otur çocuk otur. Dur ben size harçlık getirecek.
Nineciğim. Harçlık mı? Ay harçlık getiriyor çak.
Emekli maaşını çekti zar.
<laughs> Nine emekli maaşını çektin mi?
Ne?
Çektim ya. Oo, bugün yaşadık. Nine nerede kaldın ya? Para deyince kaçtı galiba nine. Nine. Nine neredesin? Korkutuyor beni, çok korkutuyor bu nine.
Anne niye vuracağız şimdi?
Nasıl vuracağız?
Plan, planlar vurduk, niye vuracağız?
Vurmayın vurmayın, bir şey yapmayın nine.
Vurmayın, büyüklere saygı duyun biraz.
Büyüklere saygılı olmamız gerekiyor. Nine.
Geldim çocuk.
Heh. Bir daha öpelim mi eline? Bir para vereceksin, ne kadar uzattın ha, yemin ediyorum.
Alın bakalım çocuklar.
Nine para.
Bebelele be, bebelele çikolata verdi.
Nine para. Heh. Oo nine.
Nine, nine, nine emekli
Zengin
<laughs> Dolar üzerinden almış
maaşını da ne güzel vermişler öyle be.
Sırayla vereceğim.
emekli
Hangi
Emekli olasım geldi.
maaşı.
bana bana. Al bakayım.
Ninem bana da.
İlk sana. İkinci sana. Üçüncü sana. Bunu şimdi aranızda bölüşün.
Bana?
Tamam mı?
Bana?
Ben aldım tabii, ikimiz bölüşürüz, olmaz mı?
Bölüşmesek benim bu.
Ay niye vuruyorsun nine?
Canım istedi.
<laughs> Ne demek canım istedi?
Ben bir inek sağıp geliyorum.
Bu da inek sağmakla bozdu kafayı.
<laughs> Sürekli bir inek sahası var.
Yazık. Yazık, kafa artık pek yerinde değil galiba.
Nine sağdın mı inekleri? Sağdım. <laughs> Ne yapıyorsun nine ya?
Nine bayağı hareketlisin nine.
<laughs> Seninki Matrix'teki şey gibi. <laughs> Kain gibisin sen. Kalkamayacaksın değil mi? Ver tutayım beni.
Nine kalkan öyle ha, kalkan.
Gel. Gel sen şöyle otur Tubi'nin yanına. Gel. Gel.
Aman aman aman.
Gel.
Nine taklacı çıktı be.
Otur nine otur.
Gel ninem otur.
Aman aman nine otur.
Ha.
Bu nine.
Benim paralarım vardı. Nerede benim paralarım?
Paraların verdin ya paralarını.
Nine verdin ya harçlık olarak.
Bize verdin harçlık olarak.
Hatırlamıyor musun?
Vermedim ben.
Verdin. Rüzgar'a verdin, Emir'e verdin.
Yo bana vermedi. Bana vermedi.
Verdi.
Verebilirsin.
Verdi.
Hepimize verdin ya nine.
Herkese para verdin nine.
Nine bak bende var mesela bir tane. Verdin yani.
Yok vermedim ben. Gel öpün çocuklar elimi.
Vermedin mi?
Geri mi alacaksın?
Oha nine.
Ne yapacaksın nine paraları?
Hem öpüyor hem geri veriyor çocuk.
Vallahi geri ver. Ninem az önce öptük yerini bir daha mı öpeceğiz? Nine öptük öptük elini öptük. Nine nereye gidiyorsun?
Bir daha para. Para getirecek.
Ninenin kafa biraz karışık galiba.
Nine bir daha para getirecek.
Yok
Bir şey bir şey değil mi? Biz biz bu şeyle köşeye döneriz ama nine sürekli elini öptürüp para veriyor bize.
Belli.
İyiymiş böyle.
Tam gidecek yine alacağım.
Verelim parasını ya geri.
Bak.
Bari sonra kızmasın. Sonra demesin aldınız benden gizli filan.
Der mi diyorsun?
Vallahi der der yani.
Nine. Nine bastonum düştü uçan.
Çocuklar benim bir elli dolarım falan var böyle beş beş ama bulamıyorum ben, yok.
Nine sen verdin bize, al.
<laughs>
İstiyorsan geri al paranı.
Paralarımı çalmışsınız.
Çalmadık, sen verdin.
Çalmadık nine, vallahi sen verdin.
Bu çaldı, bu çaldı. Çalmışlar.
Çalmadık.
Sen verdin.
Sen verdin bize.
Al. Vallahi al ha paranı, al geri al.
Al. Çal.
Al paranı. Çocuklar ben Alzheimer.
Tamam.
Söyleyeceğim. Bize biraz hikayelerini anlatsana.
Bir ufak hikaye anlatacak.
Gençliğini falan anlat bize. Anlat be. Nasıldı mesela? Çoluğun çocuğun var mı?
Niye dededen derslik alıyor mu?
Dede nerede? Dededen harçlık alabiliyor muyuz? Bunlar güzel sorular. Başak Sedalı bunu beğendi.
Şöyle. E, dedeniz Urfa'ya gitti.
Urfa'da.
Sonra e, Urfa'da benim...
Ne oldu?
Yine bastım bastım.
Nine ne oldu? Baston baston gitti.
Nine de kafa gitti.
Nine Spider-Man oldu bir anda.
Ya önce hatırlayın.
Bu da altı da. Yine altmış yaşında olduğuna eminsin değil mi?
Ben asla emin değilim şu andan sonra.
on gösteriyor.
<laughs> Ninem nasıl bir performanstı bu?
Nine biraz bir an gençliğe.
Saçların beyazlamış.
Durun. Şarkı daha.
Ne yapıyorsunuz nineme?
Bir dakika.
Durun.
Bir dakika, ne yapıyorsun? Gençliğine döndü kadın biraz. Tamam nineciğim, kalk tamam.
Tamam gel gel.
Gençliğinde böyle hareket değildir bu.
Bence de değildir. Gel gel. Şöyle otur sen.
Bırak çabuk. Ayıp nineciğim.
Sen bize gel otur. Hikayelerini anlat ninem. Anlat. Evlendin sonra.
Nine gençken bayağı iyi dans ediyormuşsun ha demek.
Bizde, bizde de bir şeyler var.
<laughs> Biz de biz de deneriz.
Ee, mesela biz e, dedemizle yok ya, bizim o zamanımızda çok şeyler yoktu öyle.
Diskoya gidiyor muydunuz diskolara? E sen nereden öğrendin böyle dans etmeyi o zaman? Evladım bırakın kadıncağızın.
Dedemizden.
Bir rahat bırakın yaşlı kadın ya.
Ya Emir, Emir plan kur.
Evet.
Şimdi e, biz
Siz nerede dans ediyordunuz öyle? Ben merak ettim.
Nineciğim, nine düğünlerde.
Düğünlerde böyle böyle mi yapıyordunuz?
Sizin düğünler böyle mi yapılıyordu? Senin düğünü...
Siz nasıl yapıyordunuz merak ettim.
Düğünde nasıl yapıyordunuz bir gösterir misin şöyle bir? Bir dakika.
Oo!
<laughs>
Nine, nine ben bir şey söyleyeceğim. Emir plan kur.
Tamam nine. Nine kendine gel. Nine dur sakin ol nine.
Ninem ninem dur, belin tutulacak.
Yardım edin.
Belin tutulacak, gel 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 ninem gel.
Nine. Nine gel nine.
Nine, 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 nine.
Allah. Gel nine gel.
Nine gel otur gel otur.
Bastonumu verin bana.
Bastonu verdik. Dur bastonunu verin teyze. Ninenin, ninenin bastonu.
Ana.
Allah. Al ninem.
Çocuğum verdiğim açısını geliyorum. Tamam.
Ver geri harçlığı ver.
Zaten.
Hepsini mi aldın?
Tamam oturun. Biraz saygı.
Sen niye Emir'le Efe'nin harçlığını alıyorsun?
Bankalara
Hayır hepsini bana verdiler. <laughs>
<laughs> İçimizdeki İrlandalı.
Evlendik. Biz dedemizle Urfa'da evlendik böyle.
Ay Urfa dedi.
Ay ee, çok Roma. <laughs>
Eee?
Seviyor muydun dedeyi çok? <laughs>
O zamanlar yakışıklıydı.
Sevmese niye evlensin? Bu nasıl bir soru?
Şimdi değil mi?
Şimdi yakışıklı değil mi?
Köyün kızları aşık mıydı
Kütük.
Şimdi kütük gibi diyor.
ona nine?
<laughs>
Nine köyün kızları aşık mıydı dedeye?
Yok, hiçbir aşık değildi. O zamanlar çok çirkin, ben çok güzeldim. Tabii şimdi çok güzel.
E hani o zaman yakışıklıydı dedi.
Ne yakışıklıydı dedi.
E, yakışıklı dedin az önce.
Yakışıklı, yakışıklıydı ama en yakışıklı değildi.
Yakışıklı.
Ha en yakışıklı değil.
En yakışıklı başka biri mi vardı?
En yakışıklının en kötüsü.
Ya yakışıklıydı şimdi. Köyde öyle çok yakışıklı yoktu ama ben çok güzeldim.
Adı neydi? Adı neydi?
Ben çok güzeldim dedi.
Adı neydi?
Memati.
Şerafettin.
<laughs> Memati.
Memati mi?
Bence, bence adı E harfiyle.
Şerafettin abi.
Ben, ben bir tane yapıyorum. Adı E harfiyle.
Memati dedi.
Hayır, Memati değil çocuğum.
Memati'ymiş.
E harfiyle başlıyor.
Neydi?
Polat mıydı neydi?
Aa!
Polat.
De biraz saygı nineye.
Ama yapma bak, yaşlılara dikkat
Çabuk çabuk kenara.
Emir yaşlılara saygı.
edelim Emir.
Mehmet Su.
Neyin ne? De, dedenin mi? Dedenizin adını da unuttu. Şey benim adım ne?
Aa, unutmuş komple.
Benim adım mı neydi? Benim adım Tuğba teyze ne yaptı? Ay nine ne yaptın ya?
Senin adın neydi?
Musa, Musa.
Ee, Musa Sedalı.
<laughs> Musa Sedalı.
Musa mı?
Namık Kemal.
<laughs> Tek tek isim isim sordum.
Mama
Ne hatırlı?
Senin adın ne?
Benim adım mı şey? E, be...
Zekeriya.
Müzeyyen.
<laughs> Müzeyyen.
Reyyan.
Benzemem.
Benim adım. Benim adım Müzeyyen.
Müzeyyen. Müzeyyen senin adın mı? Tamam.
Müzeyyen ninenin kafa bayağı çorba.
Muz, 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 mozzarella, mozzarella.
Nine senin adın Nine değil miydi zaten?
Mozzarella mı benim adım?
Mozzarella. Tam mozzarella kızım, sen otur.
Bu da Leonardo da Vinci
Mozzarella kızım mı?
<laughs>
olsun.
Benim kocamın adını ben şimdi hatırlamam. Abdülhamit.
Abdülhamit evet tamam.
Abdülhamit.
Abdülhamit. Nine.
Abdülhamit amca nerede? Nineye bir şey atmayın sizi kesirim bak ha.
Nineye saygısızlık yapmayın balonlarla.
Kim diye bir girsin bakalım
Nine.
Kırk dört yaparım size.
Abdülhamit amca.
Aa ama nineye birazcık saygı.
Yine de her şey gaza geliyor. Eşime çocuklar. Dedeleri pistten alalım diyorsun. Hani çağırmayın onlar.
Nineye bak.
Ne kediye doğru
Ezan başladı.
Ezan okunuyor nine, ezan okunuyor nine, ezan okunuyor.
Ezan başladı. Dur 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 hayır hayır. Bak imanlı ya.
Nine.
İmanlı.
Gel ver.
Nine, nine, ninem gel, ninem gel şöyle
Nine namaz vakti.
Nine, nine bir gözün toprağa bakıyor, yapma bunları.
otur. Hala bak neyin derdindesin, gel.
Namaz, namaz okunuyor. Sen abdestini al.
Gel. Sen namazını kıl, abdestini, abdestini al, sen git namazını kıl. Bak burada dans ediyorsun, şey yapıyorsun.
Bastonumu verin bana. Bakın belim ağrıyor benim daha.
Bastonu ver nine.
Belin ağrıyor, gördük az önce beline.
Bastonu.
Bastonu verin.
Nine nine nine.
Ya.
Nine.
Kafamı karıştıran bir şey var. Ben sana sormak istiyorum. Şimdi biz sana senelerde nine diyoruz ama biz seni tam olarak sen bizim kimin neyinsin ne ben bilmiyorum tam olarak.
Mesela ben senin neyinim nine?
Heh, mesela Efe senin neyin?
Ben senin amcanım.
Sen benim.
Çüş.
Yaş olarak biraz sıkıntılı oldu sanki.
Sen benim yeğenimsin çocuk.
Yani. <laughs>
Yani yani
Yeğen. Bak size kendim şey hatırlatayım. Ee, şu Ayıp ve Can benim oğlum.
Şuayip mi?
E Şuayb Can'ın ikizi ya.
Oo.
Sen Şuayip'in şu an ya bir şey söyleyeceğim nine, yanlış anlamazsan oğlun tamam canı ben hani benim eşimdir severim de e, ah bastonun düştü.
Şuayb senin mi oğlundu? Ha.
Şuayip biraz şey sanki biraz görgüsüz gibi geldi bana yani yine sen bil.
Benim oğluma görküsüz mü diyorsun sen?
Ya tam olarak öyle değil ama sanki bir
Sen benim oğluma görküsüz mü diyorsun?
Ne ne ne
Otur yerine.
dakika mı?
bırak bırak.
Otur yerine.
Bırak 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 bir, bu aralar gelecekmiş Şuayb abi, ben konuştum.
Saygılar benim.
Aha!
Canım oğlum.
Almanya'dan Dubai çikolataları getir.
Almanya'dan sen az önce dolarları ondan mı almıştın?
Almanya'da.
Bize geliyor hiç para vermiyor mesela.
Şuayb abi ona gönderiyormuş şeyler.
Oo!
Yabancı paralar böyle bir sürü.
Eurolar, dolarlar.
Tabii.
Ne bir daha veriyor ya yani.
Bilmem. Bize söyle Şuayb dayı, bize de bir şey.
Ben artık yaşlıyım çocuğum. Ben nerede kullanacağım o parayı? Bana para gelir, ben size veririm.
Sen bize ver paraları. Bize ver, biz kullanırız.
Nine madem yaşlıyım diyorsun.
Yine bir şey soracağım ya. Sen yeni, Abdülhamit amcayı boşamışsın. Yeni bir ne bulmuşsun diyorlar.
Evet.
Nine nine sen yaş.
Aa,
Evleniyorum.
Evleniyor musun?
evleniyor musun?
Evleniyorum.
Yeniden. Ne zaman evleniyorsun?
Pazartesi günü.
Ne zaman?
Cuma dedim ya kızım.
Pazartesi mi demedim?
Oo, Alzheimer başlamış.
Nine, e, düğüne biz de
Yaşlıyım diyor, şurada iki dakika.
Peki bu amca nereli?
gelecek miyiz?
Bu amca.
Adana'ya gidin.
Ya sen dur cıvıtma.
Ya bir dur ya Efe. Nereli?
Nereli?
Bu amca Urfalı.
Yin.
Abdülhamit e, Hakkari doğumlu.
Hani Urfalıydı?
Urfalı demedi mi? Neyse nine, sen istersen içeriye git biraz uzan.
Aşure.
Gel ben seni götüreyim.
Ne biraz yoruldun galiba sen.
Gel
Sen
Nine biraz dans et
götüreyim de.
ne?
Çok dans ettin sen, yoruldun.
kendini yor.
Gel ben seni götüreyim yatırayım gel. Gel.
Ne ne biraz dinlen dinlen vallahi dinlen.
Nine yat gel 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 içeri git
Nine
Kafan
sen.
git yat artık.
biraz şey oldu, karıştı galiba senin nene.
Sen içeriye, evet karıştı senin kafan, gel.
Ama bak Abdülhamit Hakkari'de doğdu.
Tamam Abdülhamit sen en iyi Abdülhamit sensin.
Tamam evet Abdülhamit.
Ya çocuğum Abdülhamit diyorsunuz. Mert benim kocamın adı.
Mert mi?
Ya sen ne
Bir şey
Ay.
yaptın?
söyleyeceğim. Kafa aşure olmuş nine de.
Aşure çorba.
Ben bir şey diyeceğim. Bence ona bence çok zamandır yapmıyoruz da bir kere yapmıştık.
Evet.
Diyordu.
Geçen ben şurup
Hiç yapmıyoruz.
Pazartesi günü.
içtirelim.
Şurup içsin diyor, iyi değil diyor.
Şurup mu verelim? Ben, hı, verelim.
Verelim ya, bence biraz iyi gelir.
Evet, biraz sakinleşsin, kafa çok karışık.
Kendine gelir. Bence de kendine gelir.
Doğum günü diye kandıralım bence.
Arkadaşlar videomuzu
Ben şey...
Evet.
beğendiyseniz like atmayı unutmayın.
Doğum günü kandıralım.
Yaşlı teyzeye biz gidelim birazcık şurup murup bir şeyler içirelim.
Yaşlılık zor iş.
Yatsın uyusun.
Aga be.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın.